Arkadaşlar, GS25'e geldim. Şimdi Kore'de Gmoney'den nasıl para çekiliyor onu göstereceğim size. Şöyle girişimizi yapıyoruz. Şuraya basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra Quad ATM. İlk başa basıyoruz. Buraya basıyoruz. Sonra doğum tarihimi yazıyorum. Bilgilerimi. Sonra giriyorum. Sonra bize verilen özgünlük numarasından bir numara verildi. Şimdi o numaraya gireceğim. Bu şekilde parayı çekeceğim. En fazla 300 bin won'a kadar çekebiliyoruz. Ben de hemen bakayım koduma. Arkadaşlar, kodumuzla telefonumuzdaki mobilden özgünlük numarası oluşturduktan sonra buraya giriyoruz. Onu telefonumuzla halletmemiz gerekiyor. Ben GS25'e geldiğim için özgünlük numaramı oradan aldım. Evet, işlemimiz devam ediyor. Evet, 300 bin won dediğim gibi alabiliyorum. 1 won 1,300 won da şey alıyor, vergisini alıyor. Her çektiğinizde alıyor. Şurada gördüğünüz gibi 1 milyon 300 won. 1 milyon 300 won diyorum. 1300 won çekiyor. Buradan da paramız gelecek. Çoğunlukla hep böyle 10 bin won veriyor. Hiç diğer türlü verdiğini görmedim. Hep 10 bin won, 10 bin won veriyor. Hiç 50 bin won falan vermiyor ya. Bu yönü sıkıntılı. Gördüğünüz gibi paramı aldım. Fiş falan almadım. Bu şekilde çekebilirsiniz arkadaşlar.